Bir toplumun mutfağı o toplumun aynasıdır. Mutfak derman yerine dert üretiyorsa o toplum medeniyet üretemez. Bizans, Balkanlar, Kafkasya, Arap dünyası, Afrika ve Anadolu İslam mutfaklarının bir terkibi olan Osmanlı mutfağı, dünya tarihinin en zengin, en görkemli, en benzersiz bedii mutfağı olup, ruhunu da İslam'dan alır. Bugün gıda sessiz bir silaha dönüştürülmüştür. Can hem boğazdan gelir, hem de boğazdan çıkar. Allah kullarından, haram kılınanlar hariç bütün nimetlerinden israf etmeden, ölçülü bir şekilde tatmalarını, bundan dolayı da şükretmelerini ister. Canlıların ölçülü yani hikmetli beslenmesi, endüstrinin kirli amaçlarıyla uyuşmuyor. Bunun için ilk olarak ürünlerdeki tat ve hazzı artırıyorlar, türlü katkı maddeleriyle fiziki bağımlılığa yol açıyorlar. İslam en küçük uygulamada bile başka dinlerin, üstelik ehli kitap olarak tanımladığı dinlerin mensuplarına bile benzemeyi reddeder.